Nasıl soğuk. Havvam. Havva. Havvam kalk. Havva. Anam, anam buz gibi olmuş, donmuş. Havva, Havva kalk kızım. Havva kalk. Kalk, ne oldu, ayazda kalmışsın, kalk. Havva, Havva kalk. Kalk, kalk kuzum. Gel, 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 gel. Gel kuzum, kuzum dur. Gel. Dur tamam, tamam, tamam bırakma kendini, gel. Gel, gel kuzum. Gel. Oh Havva. Gel, gel, gel. Dur, dur. Dayan Havvam, Havvam dayan, gel. Gel, gel kuzum, gel. Gel kuzum, gel. Dur. Dur. Ben kapıyı kapatacağım. Dur, kapatacağım. Gel. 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 Kız ağzından bir laf çıksın, korkutma beni kız. İyi bari, bu yanıyor. Kuzum, kuzum sana ne oldu? Nasıl ateşi var? Dur, dur şimdi. Dur, dur şimdi geçecek, dur. Gel, gel şöyle, şöyle gel, şöyle gel. Allah'ım aklıma mukayyet ol. Şimdi ben sana buzlu su hazırladım, onu getireceğim, tamam mı? Bu adam makası nereye koyar acaba ya? Ha? Nereye koyar? Şu sofraya bak, mis gibi. Oğlan gelmedi desem demin karşılaştık ya.
Beni buraya o yolladı zaten. Kız yoksa Yusuf mu bir şey yaptı ha? Havva.
Ah, ah, ah. Teyze, öldür beni teyze. Ben yaşamayı istemiyorum teyze. Öldür kurban olayım. Teyze istemiyorum yaşamayı.
Havvam yapma tamam. Havvam neyse geçecek kuzum tamam. Havvam. Havvam.
Ha, kusura bakma, korkuttum.
Sen niye geldin ki?
E, ağır hasta deyince gideyim bir bakayım dedim, belki bir faydam olur. E, Şeref nerede?
Bilmem.
E, o hasta dediydik. Havva değil mi bu?
Ya. Bende akıl mı kaldı ya? Havva anasından hastalık kapmış. Akrabaları aradık, ablamı götürdüler. Şimdi hani böyle al ver aralarında hastalık azmasın diye biliyor musun?
Allah Allah. Nasıl şimdi peki?
Allah ateşi hiç düşmedi. Bir düşüyor ondan sonra geri alev alıyor.
E ben gideyim bir doktor alıp geleyim hemen.
Yo sabah oldu zaten. Olmadı bakarız bir hastaneye gideriz.
Sen kalk e, biraz dinlen bakayım. Biraz da ben bakayım ona. He?
Olur mu ya? Sana, sana da geçer şimdi hastalık. Sana da bulaşmasın.
Acı patlıcanı kırağa çalmaz. Belli ki hırpalamışsın bütün gece kendini. Sen geç biraz dinlen de vücudun yerine gelsin.
İyi o zaman ben konağa gideyim.
Ne konağı bu saatte hiçbir yere gidemezsin. Yalnız başına bırakır mıyım? Ya geç yan tarafta dinlen işte.
Tamam o zaman. Havva'nın yatağına uzanıvereyim.
Hı hı.
Sağ olasın.
Hadi geç geç.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.